Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Yeni oyuncaklarını görebilir miyim?
Gör bak.
O ne?
Ters değil mi?
Yok, düz. Adı ne onun?
Hayır. Hulk.
Hulk adamı ne yapar?
Ezer.
Hulk adamı ezer.
Bak.
Aa, dönebiliyor mu öyle?
Heh.
Vay. O yeşil adam mı aynı zamanda?
Evet bak bunun kollarıyla bunları dönüyor bak.
Oo, peki o ne? Bir bakabilir miyim yakından? Vay.
Spiderman.
Spiderman.
Go Spiderman.
Aa.
Ya ya.
<laughs> Oho.
Ay.
Spiderman.
Hayır.
Ne yapıyor onlar? Kavga mı ediyor? Spiderman Hulk'a karşı. Vay, kollar dönüyor mu öyle Sait Alp?
Evet.
Hangisi güçlü? Ha?
Düştü bak.
Peki hangisi güçlü?
Bu.
Spiderman mi güçlü?
Evet.
Vay be. Yerde yatıyor Hulk.
Aha.
Ho ho ho. Spiderman Hulk'ı yendi. Bir örümcek gönder. Vay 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 vay.
Aa.
Anam. Bu kez Hulk ona vurdu. Hih.
Aa. Olsun.
Abo. Dırırın dırırın dın. Kanepenin altına mı gitti?
Evet.
Ve Spiderman kazandı.
Aa.
Dın dırırın dın dın.
Aa.
Aha, yine kazandı.
Aa.
Vay. Of, bu kez Hulk Spiderman'e vurdu. Anam. Ne oluyor oluyor öyle? Of. Hulk yeniliyor. Hulk tekrar ayağa kalktı. Yine Spiderman vurdu. Hulk kalkabilecek mi ayağa? Yine kalktı. Yine Spiderman vurdu. Hulk yine yenildi. Kazanan Spiderman.
Oh, fish.
Şampiyon Spiderman. Görüşürüz arkadaşlar.
Oh.
Ya salladı. Görüşürüz de Sait Alp.
Görüşürüz.